Her hafta birbirinden ünlü isimlerle gerçekleştirdiğimiz keyifli sohbetleri özel görüntülerle evlerinize taşımaya devam ediyoruz. Magazin Hattı'nın bu haftaki özel konuğu için muhabirimiz Onur Üçkarışoğlu çoktan yerini alıyor.
Saatlerimiz sabah saat 10.30'u gösteriyor ve Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisinin şu an setindeyiz. Arkamızda bir karavan var ve karavanımızın içerisine gireceğiz. Bakalım bizi kim karşılayacak? Kapıyı sizler için çalıyoruz. Evet.
Sonra ikinci sahneden geçiyor. Aa, aa, hoş gel.
Ve Özge Hanım. Özge Hanım.
Ben, ama insan bir haber verir ya.
Hoş bulduk.
Çat kapı ziyaretimizde tüm misafirperverliğiyle bizi karşılayan Özge Özberk'in karavanına konuk oluyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Özge Hanım?
İyiyim, iyiyim. Vallahi evet, setimize geldiniz. İşte biz de yaklaşık işte son 10 günümüz falan artık finale doğru gidiyoruz. Tatilimize başlayacağız.
Galata, Beşiktaş gibi İstanbul'un eski semtlerinden renkli görüntülerin yansıdığı Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisinin çekimleri için bu defa Yedikule'deyiz.
Yedikule zaten benim çok sevdiğim bir mekan. Çünkü kaç sene oldu çemberimde Gülo'ya, artık siz hesaplayın. <laughs>
Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor.
19 yıl sonra mekanına dönen Özge Özberk'le haliyle mazide anılarla bir yolculuğa çıkıyoruz.
Bizim ana mekanımız, orada bir tane dükkanımız vardı. Şerif Sezer'in bir kebapçı açmıştık. Şu anda bizim karavanlarımızın bulunduğu mekan eskiden bizim dükkanımızın olduğu mekanda. Eskiye gidiyorum. <laughs> Daha araba icat edilmedi. <laughs> Kanunlarla falan. O yüzden burası benim için o kadar özeldir ki Yedikule. Tekrar geri dönmek yuvaya gibi bir şey yani. O yüzden ana mekanımız burası.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.
Sadece kendisi değil, Özge Özberk seyircisini de adeta yıllar içinde bir ileri bir geri taşıyor.
Geldi işte. Karım geldi Ceku. Nasıl buldun beni?
Bütün dünya çalkalanıyor Arif. Herkes senden bahsediyor.
Cem Yılmaz filmlerinin Prenses Ceku'su şimdilerde yine yeni, yeniden ünlü komedyenle Isaac'le Bir Gece filminde izleyicisinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
Benim için Isaac çok çok özeldi. Seyrettiğimde ilk kara komikleri hani o kadar içimesinde, o kadar üzülüyordum, o kadar ya keşke Isaac'le tanışsam diyordum her seferinde ve böyle bir şey olunca da Cem bana çok enteresan bir rol yazdı orada. Çok ters köşe bir şey. Yani hiç aklınıza gelmeyecek. Hatta gördüğünüzde <clears throat> daha doğrusu göremeyeceksiniz. Hani Özge hangi rolde gibi. O kadar farklı bir tip çizdi ki bana.
Prenses Ceku'yu anıp da meşhur repliği hatırlamazsak olmaz.
Bu repliği yapmazsam gerçekten <laughs> burada.
Gözüm açık gidelim başka bir dünyaya.
<laughs> Ceku çıkalım balım mı diyeceğim.
<laughs> Demek zorundayım ben bunu.
Ceku, hazırsan çıkalım balım.
Ya bu benim var ya, yani ya ne kadar özel bir şey yaptı Cem. Benim için hayatım boyunca bu gitmeyecek, bitmeyecek bir şey yani. Ya herkesin telefonunda Ceku diye kayıtlı olmam yani. <laughs> Ta Gora'dan beri.
Cem Yılmaz sineması ile ilgili eleştiriler de bitmiyor. Kimi Cem Yılmaz'ı drama yakıştırmazken, kimi ince esprilerden dem vuruyor, kimi komedinin üstadı ilan ederken, kimi de artık komik bulmadığını söylüyor.
İnsanlar sevdikleri filme gitmekte, bazı filmleri beğenmekte, bazılarını beğenmemekte özgürler.
Cem Yılmaz komedisinin içinde biri olan Özge Özberk gelen eleştirileri değerlendirmeyi ihmal etmiyor.
Cem'in iki tane farklı tarzı var. Yani bir tanesi o kadar böyle kalbinden ve yumuşacık gelen draması çok kuvvetli bir tarafı. Bir tarafında da zaten sahnelerden bildiğimiz <clears throat> bize gülmekten nefes aldırmayan diğer tarafı. Ve bu ikisini her zaman harmanlamayı çok iyi başarıyor. İşte harmanlandığı zaman insanlar aslında her iki tarafı, her iki zevki birlikte yaşıyor olmaları gerekirken eleştiriye geçiyorlar. İşte çok gülmedik. Halbuki oradaki duyguya ve insanın kalbine dokunan cümlelere bakmak lazım. Cem bunu çok iyi yapıyor.
Kariyerinde hızla ilerleyen Özge Özberk'in özel hayatındaki durumlarda merak konusu haliyle beklenen aşk itirafı da gecikmeden geliyor.
Bir insan düşünün ki eşinin dünyaya getirdiği uzay gemisini alıp hurdacılara satsın. Peki sizin şu anda özel hayatınızda çok değer verdiğiniz bir arkadaşınız var mı?
Evet, benim için bütün hurdalarını satabilecek, evet, biri var. Yaklaşık işte 7 aydır, 7 ay bitti galiba. 7 aydır beraber olduğum kendisi.
Gözleriniz de parlıyor bahseder.
Ay parlıyor çünkü çok tatlı. <laughs>
Yeni aşkıyla gözlerinin içi parlayan Özge Özberk'ten tanışma hikayelerini de dinleyelim.
Şöyle oldu. Çok sevdiğim iki arkadaşımı eşleştirirken onlar çok güzel bir çift oldular ve dediler ki aa bizim sana da karşılık bir şey yapmamız gerekiyor ve beni de tanıştırdılar. Dolayısıyla biz aynı anda böyle hikayelerimizi başlatmış olduk.
Özge Özberk'in ayaklarını yerden kesen beyefendinin kimliği ise çabalarımıza rağmen şimdilik sır kalmaya devam ediyor.
Sektörden birisi mi hani oyuncu falan?
Değil. Değil. Yok. Daha böyle o daha biraz mühendis kafası. <laughs> Akıllı bir çocuk bak.
Kendisiyle henüz tanışamasak da sportmen bir beyefendi olduğunu öğreniyoruz.
Valla onun yüzünden tenise başladım. Ağrılardan uyuyamıyorum yani. Ki Okan'ın programında ben bunu savunuyordum böyle. Okan da savunuyordu sporun ne kadar zararlı olduğunu. Ve bunda gene yanılmadım yani. 10. derste yine kollarım ağrıyor. Onunla oynayacağım diye iki raket atacağım top diye. <laughs> Bitirdi beni, mahvoldum.
Özge Özberk'in geçen yıl başlayan tenis merakı maalesef hüsranla bitmiş.
Geçen sene başlamıştım ben. 3. derste tenisçi dirseği diye bir şey oldu. Ya artık nasıl hoca beni biliyor zannetti herhalde. Vur kızım, vur kızım falan diye diye ben hoca hastanede buldum kendimi. 6 ay dirseklik kolluklarla. Korkunç bir şeymiş bu tenisçi dirseği. Böyle elin ayağın titriyor. Bardak tutamıyorsun. Sonra dedim ki başlarım sporuna yani. Zaten konuştuk spor ne kadar zararlı ispatlanmış.
Sporla ilgili savını Harvard'lı bilim adamlarıyla desteklese de Özge Özberk için sözün özü, ey aşk nelere kadirdi.
Gel gelelim bu da çıktı mı tenisçi? Hadi dedim ben ders almıştım işte geçen sene filan deyip. Ondan sonra şimdi haftada 3 gün gidiyorum derse. Bittim bezdim bezdim yemin ederim.
Siz aşık olmuşsunuz.
Ay biraz olmuş. <laughs>
Ha ha ha! Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var.